Evet, ikinci P D F'nin cevapları. üç pi bölü iki ile iki pi arasında ilk soruda, yani burası dördüncü bölgeyi gösteriyor. Dördüncü bölgedeki işaretlerimiz e, şurada tanjant ve kosekanta uygulanacak. Peki bunu kosinüsü dört bölü beş olan açıyı bilmiyoruz. Ne yapıyoruz? Kendi üçgenimizi çiziyoruz. Kosinüs bize ne diyordu? Komşu bölü hip, komşu kenar dört, hipotenüs beş. Dolayısıyla üç, dört, beş üçgeni burası. Şimdi tanjantını yazabilirim. Dördüncü bölgedeki tanjantın işareti eksidir. Karşı bölü komşudan üç bölü dört. Kosekant bir bölü sinüs idi. bir bölü sinüs. Sinüsün işareti dördüncü bölgede negatiftir. Eksi karşı bölü hip. Yani bu da ters çevirirsek eksi beş bölü üç yapar. Paydalarını eşitledik. Eksi yirmi dokuz bölü on iki çıktı. İkinci soru birinci bölgede oluyor. Dolayısıyla işaretler pozitif. E, tan alfa ile kot kare alfa. Zaten biz neyi biliyoruz şimdi? Tan alfa ile kot alfa, kot alfa yani kot kareyi kot alfa kot alfa diye yazarsam tan çarpı kot birdi. Bunu biliyorum. O zaman kotanjant alfa dört bölü üç çıkar. Yine biz bunu kendi üçgenimizde yerine yerleştirirsek alfa burada olsun. Komşumuz dört, karşımız üç. üç, dört, beş üçgeni çıktı yine. Burada sekant alfa soruluyor. Sekant alfa bir bölü kos alfaydı. bir bölü kosinüs komşu bölü hip dört bölü beş. Ters çevirdik. beş bölü dörttür cevap. Üçüncü soruda yine birinci bölge, yani hepsi pozitif. Kotanjant x verilmiş. dört bölü ondur bu. sıfır virgül dört yani iki bölü beş de alabiliriz. Sadeleştirip kos kare artı tan x bulmak için hemen üçgende yerleştirip kotanjantın tanımına göre komşu bölü karşı yaptık. Burası da neydi? Kenarların toplamlarının, kenarların karelerinin toplamlarının kareköküydü. Yani yirmi beş, bunun karesi dört, yirmi dokuz oldu. Kökün içerisinde yirmi dokuz da bize hipotenüsü veriyordu. Şimdi kos kare artı tan x eşittir kos kare komşu bölü hip karesi, tan da karşı bölü komşuydu. dört bölü yirmi dokuz, beş bölü iki paydalarını eşitledik. yüz elli üç bölü elli sekiz oldu. Dördüncü soru. Kos dört. Bakın şu ifade tanıdık. bir eksi sin kare neydi? Kos kare alfaydı. Neden? Sin kare artı kos kare birdi.
Buradan istediğimiz öbür tarafa yolluyorduk. Yukarıda cos dört alfa, aşağıda cos kare alfa. Dolayısıyla sadeleşir. Cos kare alfayı soruyor bize. Şunu yerine yerleştirelim. Alfa karşı bölü hip. Burası da üç oldu. üç dört beş üçgeninde cos kare alfa yazıyorum şimdi. Komşu bölü hipotenüs dokuz bölü yirmi beş sorulan şey. Beşinci soru. Bu çok klasik bir soruydu. Bunu çok çözmüştük derste. E, sin çarpı kosa ulaşmak için her iki tarafın karesini alalım demiştik. Şurada tam kare açılımı gelir. Tam kare açılımı birincinin karesi, ikincinin karesi iki çarpı birinci çarpı ikinci eşittir bir bölü dokuz. Şu ikisi bir geldi toplamları. iki sin kos. Şuradan çarpım sorulan şey geliyor bakın. bir eksi bir bölü dokuz. iki sin kosu öbür tarafa salladık. Payda eşitledik. dokuz eksi bir sekiz bölü dokuz iki sin kos. Bize sorulan şey sin kos. ikiyi diğer tarafa bölü olarak yolladık. sekiz bölü on sekiz ya da dört bölü dokuz. Altıncı soru çok önemli, güzel bir soru. Karşı tarafta gizli payda bir, içler dışlar çarpımı üç cos alfa artı iki sin alfa. Şöyle bir ile çarptık, kendisi oldu. Şimdi diğer tarafta üç ile çarpacağız. üç sin alfa eksi üç cos alfa. Coslar bir tarafta, sinler bir tarafta toplansın. Artı üç diye geçti. altı tane cos alfa oldu. Artı iki sin de diğer tarafa eksi geçti. Bir tane. üç taneden çıktı, bir tane kaldı. Bize sorulan tan. Tan neydi? Sin bölü cos'tu. O zaman burada şu sinin altına cos yazsam, her tarafı cos'a bölsem, şunlar gitse de burası da tan olsa, yani bizden sorulan şey, istenen şey olsa burada ne kalıyor? altı kalıyor. Cevabı altıymış. Yedinci soru. Şimdi böyle sorularda da ne demiştik? Bizi ilgilendirmeyen açıyı çizelim, bölelim. Dik üçgen oluşturalım. İlk önce hani kosinüsten bahsetmek için, kotanjanttan bahsetmek için dik üçgen lazım. Dik üçgen oluştururken de mesela kosinüs A'yı vermiş. Biz bu A'dan dik indirirsek eğer kosinüs A'yı yerleştiremeyiz. A açısını bölmüş oluruz. B açısı kotanjant B diyor. B'yi böldüğümüzde de kotanjant B'yi yazamayız. Demek ki C'den bir dik üçgen oluşturacağım. Önce C'den dik indirip şöyle. Şimdi e, artık kosinüs A'yı yerleştirebilirim. Komşu Hip. Komşu kenar üç. Hipotenüs doksanın karşısı beş. Şimdi ikizkenar üçgen olduğuna göre burası beş, burası da beş olacak. Demek ki burası ikiymiş. Başka ne var bakalım? Ha, üç, dört, beş üçgeni oldu. Şurası da çıktı. Kotanjant B şurası. Komşusu iki, karşısı dört. Yani bir bölü ikidir cevabımız. Sinüs alfa verilmiş. Alfa zaten dar açı. doksandan küçük birinci bölge. İşaretler hep artı. O zaman üçgenimi şurada oluşturup sonra yazayım. Alfa karşısı üç, hipotenüs beş. Komşusu dört, üç, dört, beş. Tanjant alfa diyorum. Karşı bölü komşu. Kotanjant alfa komşu bölü karşı. Paydalarını eşitliyorum. üç ile dört ile dokuz artı on altı bölü on ikiden yirmi beş bölü on iki. Evet, açıyı taşıyorduk. Şu tanjant alfa ve tanjant beta'yı bulabilmek için açıyı taşıyacağım. Çünkü tam şu kareler birim karelerdir. Hepsi bir birim uzunluktadır. Şu alfa böldüğü için şurayı ne oluyor? O uzunlukları bulmakla uğraşmıyorduk. Açıyı taşıyorduk. Şöyle şöyle yöndeş alfa açısının burada olduğunu görebiliriz. Aynı yöne bakıyor. Peki oluşturduğum dik üçgen şurası olsa yeterli. Bu alfa bunun içerisinde. Alfa için tanjant karşı bölü komşu. Karşısı şunu mu yazalım? bir, iki, üç, dört, beş, altı birim kare. Komşusu bir, iki, üç, dört birim kare. Şimdi tanjant beta'yı bakalım taşıyalım. Şurası şuraya gelir bakın. Değil mi? Aynen şurası beta. Şöyle dik üçgen içinde beta içinde karşısı bir, iki, üç, dört, komşusu bir, iki, üç. Bu ikisinin toplamını sormuş. Şu üç bölü ikidir. Şu da dört bölü üçtür. Paydalarını eşitlediğimde dokuz, sekiz, altı, on yedi bölü altı çıkar. Evet, alfayı hemen şöyle yöndeşten yine şöyle getirebiliriz bakın. Alfa yöndeş açılar taşıdık. Dik üçgenin içinde. Sin alfa artı kos alfa sorulmuş. Sin alfa, şimdi şurası komşusu üç birim, karşısı dört birim. Demek ki şu hipotenüs beş olacak. üç, dört, beş. Sin alfayı yazıyorum. Karşı bölü hip. Kos alfa komşu bölü hip. yedi bölü beş oldu.
Evet, şu bakın üçgenin içerisinde on, on, on. Bu sadece muhteşem üçlüdür. Bununla da dik üçgende mümkündür. Dolayısıyla A açısı doksan derece olacak. Peki orası dikse, dik üçgense on iki, şurası yirmi, şu kenar uzunluğumuz on altı olur. Neden? İsterseniz Pisagor yaparsınız. İsterseniz bu yirmi için beşin dört katı, üçün dört katı, bu da dördün dört katı. Yani üç, dört, beşin dörder katından elde edilmiş diye on altıyı kısaca da bulabilirsiniz. B açısı burada. B açısının kotanjantı. Kotanjant komşusu on iki bölü karşısı on altı. Kosinüs C, C açısı burada. Kosinüs komşusu on altı bölü hipotenüsü yirmi. İkisinin çarpımı sorulmuş. on altılar gitti. on iki bölü yirmi. O da sadeleşirse dört ile üç bölü beş çıkar. Diğer soru. Tanjant alfa diyor. Bak iki alfayı böl diyor. İkizkenar üçgense iki eş parçaya bölersin. Buralar on üç verildiği için şöyle indirdiğinde dik hemen beş beş diye bölersin. Bu açıları da alfa alfa diye bölersin. Neden? İkizkenar üçgen olduğu için. Rastgele bir üçgende bunu yapamayız. E, o zaman alfa şimdi bulduk. Tanjant alfa karşı beş komşu. Ne oluyor? beş, on iki, on üç üçgeni. Dik üçgende özel üçgen beş, on iki, on üç. O zaman beş bölü on iki çıktı tanjant alfa. Son soru yamuk sorusu. Ne demiştik? Yamukta paralel indirelim. Öyle paralel indirin ki yani şu yan kenarlardan birine paralel indirilecek. Alfa açısı üçgenin içerisinde olsun. Çünkü tanjant alfa soruluyor. Üçgenin içinde eğer bir dik üçgen elde edersem direkt karşı bölü komşu yazarım ama elde edemezsem yine bir dikme indiririm. Şimdi bakalım, buraya paralel çizdik. dördü aldık, buraya indirmiş olduk, taşımış olduk. beşi de direkt karşıya taşımış olduk. E, on olduğuna göre buraya da beş kaldı. Şu kenar uzunluklarına göre üç, dört, beş. Demek ki dik üçgenin içinde alfa. üç, dört, beş. beşin karşısındaki şurası doksan derecelik açının olduğu yer olacak. C açısı doksan derece. O zaman alfa için tanjant alfa yazabiliriz. Karşı bölü komşu. Yani dört bölü üç cevap.